Vardı da sizinle yeni paylaşabildim.
<laughs>
Demin Sema ile onu konuşuyorduk. Hani manken falan olunca böyle
Vallahi ben bilmiyordum hiç mesela.
Evet, ben de bilmiyordum.
yemek yapmaz, yemek yemez.
Süs bebeği.
Evet, hep süs püs bilir.
Aynen.
Hayır değil.
Ha şöyle gösterelim. Şöyle. Ha.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi güzeldi bu arkadaş ne?
O arkada şöyle bir fantastik, hani erkekler de mutfağa girsin diye. <laughs>
Ve üzerindeki bir dakika bunun altındaki odunu kaldırmışsınız ama.
Evet, o kalktı ve uzadı.
<laughs> Arkadaşın altında çünkü şey vardı.
Photoshop harikası.
Senin boyuna yetişsin diye.
Takoz vardı.
Evet, bir takoz vardı. Gizem'in boyuna yetişmesi için ama bilgisayar maharetiyle kaldırmışlar onu.
Bir dakika.
Evet bak orada takozlu hali var.
Evet, orada takozlu. <laughs>
<laughs>
Takozlu hali var, aynen öyle.
Evet.
Ne yapayım şekerim, ben topukluyla 1.90 olunca
Tabii yani sana hangi erkek yetişsin?
Yani çocuk da sana öyle bir bakmış ki garip. <laughs> Fotoğrafta çok komik.
korkarak mı?
Korkarak bakışa. Ben neyim, ne yapıyorum burada falan der gibi.
Güzel olmuş ama. Ne elma soyuyor.
Bak soğan soğan.
Elma mı elindeki?
Soğan.
Soğan mı?
Ha.
<laughs>
Önüne vermiş soğan doğratıyor.
Tabi aşçıyım ama soğan doğrayarak başlayacak.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Hani mutfak, yemek, aşk falan öyle bir fantezi.
Evet, modellik, mankenlik falan filan derken yemek merakını tabii kimse bilmiyor seni.
Yani fantastik bir şey o kapak öyle. Bilmiyordu.
Girer miydin peki?
Ya etrafımdaki herkes biliyor, yiyorlardı, çok beğeniyorlardı.
Öyle. Hı hı.
Ben ta ki bir senedir Twitter'dan paylaşmaya başladım. Ondan sonra bloglara düşmeye başladı yaptığım yemekler. Sonra bana tekrar tekrar bunun işte tarifi, şunun tarifi diye gelince en son bir yayın eviyle anlaşıp tamam biz bunu yemek kitabına dönüştürelim dedik.
Hı hı.
Şimdi de hayırlısıyla yemek programı var ikinci safhada.
Öyle mi?
Bir de restoran projemiz var. Böyle gidiyor. Bundan sonraki kariyer yemek üzerine.
Oh güzel. Yemek çok güzel ya.
Peki nereden çıktı şimdi, anne babada var mı yani böyle bir...
Dedem benim restorancıydı Ankara'da, fırınımız vardı. Babam çok iyi yemek yapardı. Ben onların içinde tabii hani bir genetik hafıza derler ya.
Hı hı.
Yani çok doğal bir şey bizim evimizde güzel yemek yapabilmek ama bu ben
Ne
Bunlar tamam.
yapınca yadırgandı.
köken neresi?
Azeriyiz biz.
Azeri. Evet.
O yüzden Azeri yemekleri de var içinde.
Hı hı.
Aha.
Peki tamamen bunlar Türk usulü değil mi? Yani şimdi değil ama burada mesela...
Yani öyle Fransız sosu falan filan değil. Biraz benim kendi yarattığım soslarım var. Kendi uydurduğum yemeklerim var.
Hı.
Azeri yemekleri var. Twitter'dan 7 tane fanatik dostumun tarifi var. 7 tane de restoranın 7 şefin özel tarifi var.
Hmm.
Ama en önemli şey şu, eğer izin verirseniz onu açıklayayım.
Kitabın içinde.
Tamam.
Başkent Üniversitesi Diyetetik Bölüm Başkanı Profesör Murat Baş, kitapta hem sağlıklı beslenme üzerine yazılar yazdı hem de her yaptığımız yemeğin, her tarifin kişi başına düşen kalori hesabını
Hmm.
Hı.
hesap etti ve aldığımız gıdalar o tariften hangi besinleri alıyoruz onu paylaştı.
Hı hı.
Bir farklılık olarak da bir astroloğumuz var, Dinçer Güner. O da bize burçlara göre beslenme.
Evet, hemen okuyorum. Boğa burcu yemeğe çok düşkündür ve aynısı çıktı.
Evet. Aynen öyle.
Hadi canım ver bakayım akrep neymiş?
Tabii. Al.
Akrebe bakalım.
Boğa burcu ben.
Dur bakayım. Sen ne burcusun?
Ben yengeçim, direkt bu muydu?
Değildi.
Hani 200 kalorilik yemek de var. Biz sadece onları hocam sağ olsun kategorize etti. Hani bir diyetiniz varsa o ve bir de şöyle bir şey var.
Ha, onlardan farkı bu mu yani diğer? Ha.
İşte astroloji bakımından bir eğlencelik kısmı var. Twitter'dan dostlarımın tarifleri var.
7 tane güzel restoranın.
Twitter tarifleri, incirli kek, cipsi tavuk, kır pidesi, kuzu güveç, lenkeran levengi. Vay vay, bu neymiş?
O Azeri yemeği.
Nasıl bir şey bu?
Lenkeran levengisi.
Karnım acıktı.
Enteresanmış. Güzel, öğle yemeğine doğru bizi sen biraz daha acıktır bakalım.
<laughs> Karnınız acıktı. Ya farkı bu. Bir de hani bir model yemek yapar mı yapmaz mı diye hep şaşkınlık içindeler. Çok da zor yemekleri yaparım.
Çok evet.
Hatta yani şöyle bir fahri şeflik bile alabilecek kadar.
Evet, o ne peki?
Aa evet ya, orada bir ödülü var.
Bir göstersene mi?
Ya bu benim için çok kıymetli.
Evet.
Bu bana dün verildi kitabımın lansmanında. Aşçılar
Çok yaşa.
Hep beraber.
Federasyonu'ndan bir şefimiz Mehmet Yalçınkaya.
Bir yakın. Heh.
Kendisi de
Evet, tamam.
olimpiyatlarda 3. olmuş bir şef. Bana bu fahri breveyi verdi.
Peki, Fahri
Aa ya
Evet.
Breve,
gerçekten.
Yani yarı şefim artık, ona göre lütfen.
Vallahi evet, bir
<laughs>
Türkiye Aşçılar Federasyonu değil mi?
restoran.
Evet, evet.
Türkiye Aşçılar Federasyonu tarafından Fahri Breve.
Şimdi restoran mı açacaksın o zaman?
Yani işte sırasıyla hem bir yemek programı hem restoran, böyle yemek üzerine bir kariyer planlıyorum.
Ev yemekleri. Bizde Sahrap Soysal var. İzliyor musun onu?
İzliyorum evet, tabii ki ben bütün yemek programlarını izliyorum.
Beğeniyor musun onun tarzını?
Bakar mısın ya?
Evet.
Ya yemek yapan herkese saygım sonsuz, nasıl sevmem beğenmem, emek bir kere. Yani yediğimiz şey çok kutsal bir şey.
Değil mi?
Hiçbir kimsenin yaptığı yemeğe kötü demem, eleştirmem. Ne olursa olsun yemeye çalışırım.
En iyi yaptığın yemekler hangileri? Bu tarifler içinde.
Yani değişir.
Ya da arkadaşlarına, eşine, dostuna.
Ha, balık çok severler. Hemen bana böyle fırında balık yapmamı isterler. Soslu işte böyle şarap soslu falan güzel olur o.
Hı hı. Güzel.
Öyle.
Başka?
Başka et yemeklerimi severler.